Hoş geldin.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Yasemin'e talipsin.
Yasemin'e talibim.
Ne güzel.
Huyu huyuma, boyu boyuma, kilosu benim kilomda işte. Yani gördüm televizyonda, etkilendim.
Ne güzel. Tamam, bir görüşelim o zaman hadi. Evet, İzzet ve Yasemin görüşüyorlar. Buyurun.
Aa, bir de Uğur Bey zayıftı ya. Allah Allah. Bana bilmiyorum zayıf.
Başka Yasemin mi?
Şu kamera şakası değil yani, değil mi?
Sen hangi Yasemin dedin? Diğer Yasemin'i mi?
Yok yani ben uyku sersemiydim acaba karıştırdım yani bilmiyorum bana.
İzzet'ciğim şöyle yapalım. Bu konuşmayı böyle, böyle yapmak istemiyorum çünkü.
İzzet. İzzet.
Lütfen dışarıya çık.
Sen farklı bir Yasemin'sin.
Arkadaşlarımız hangi Yasemin olduğunu anlat.
Bir konuş bakalım arkadaşlarla.
Öyle.
Ondan sonra hangi Yasemin'se şey yap.
Öyle bir şey yok. Zayıf mayıf. Terbiyesizlik yapmayacaksınız. Gel aşkım. Terbiyesizlik yapmayacağız. Hiçbir kadını burada ezdirmeyeceğiz. Kusura bakmayın.
Niye böyle oldu? Başka bir Yasemin mi?
Zayıf diye. Ne zayıf dedin ne be? Eskiden benim babam balık etli olunca annem bir gram veriyordu. Ne oldu? Şurada bir yağ eksilmiş diyordu. Ne oldu be? Herkes zayıf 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 deliye çevir.
Bir dakika durun arkadaşlar, sakin ol. Bir yanlışlık olmuş olabilir. Bir konuşsun arkadaşlar. Ekip arkadaşlarımız.
Olabilir de yani böyle de bu erkekleri okula mı yollayacağız canım, Allah Allah.
Neyse mesele.
Bir de şey var.
Onu halledelim.
Uğur Bey yapmış olduğu hareket de çok yanlış yani, bu kadar da olmaz.
İzzet için demiyorum, genel böyle.
Yani o hanımefendinin de bir ailesi var, bir
Gencecik insanlar, bunların psikolojileri bozuluyor ya.
Bir dakika sakin olun.
sevenleri var.
Tamam.
İzzet Bey'i kınıyorum buradan. Gerçekten yapmış olduğu hareketi esefle
Yasemin herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Bir karışıklık oldu.
Olsun, sağlık olsun.
kınıyorum.
Önemli değil.
Olmaz böyle bir şey ya.
Bir konuşsun arkadaşlar. Ona göre konuşacağız tekrar.
Ben de erkekler namına herkesten, bütün bayanlardan özür diliyorum.
Önemli değil. Zaten ben böyleyim. Beni beğenen böyle gelsin yani. Teşekkür ederim abi.
Kusura bakma.
Gözüm görüyor, gözüm görüyor, kulağım duyuyor. Yani bundan başka ne güzellik olabilir ki yani? Yani ben nelerden atlattım ki buraya kadar geldim.
Doğru. Yok, problem değil.
Buraya geldikten sonra iyiyim yani.
Arkadaşlar bunlar psikolojik sorun yaratıyor insanda bak lütfen. Söylediğiniz her şeye dikkat edin lütfen. Kimsenin hayatına girersiniz girmezsiniz girersiniz girmezsiniz ama yeter ya.
Lütfen dalga geçecek biri gelmesin yani.
Bir konuşma şeyi olsun yani, bir sınırınız olsun, bir çizginiz olsun.
Yanlış diğer Yasemin'e mi talip olmak üzere geliyor? Öyle bir karışıklık mı oldu?
Başka Yasemin'imiz yokmuş.
Var mı başka Yasemin bizde? O zaman öyle yapalım. Ya peki. Sanıyorum öyle bir durum var. Sen bir otur, biz işin iç yüzünü öğreniriz şimdi. Tamam.
Tamam oldu.
Teşekkür ederiz. Talibim var yine.
Mikrofonunu alsınlar Yasemin.
Teşekkür ediyoruz Yasemin.